Evet, Suat Seren Göğüs Hastanesi'nde aşı randevuları açıldı. Fakat bunda hastane yönetiminin hiçbir şekilde haberi yok. Ee, şu anda bekliyoruz. Doktorlar da işte bir şekilde yönlendirmeye çalışıyor. Ne doktorların haberi var, ne başhekimin haberi var.
Ben şimdi formu getireceğim. Formu saatlerinize göre, yani randevu saatlerinize göre doldurun onları.
Evet. Bu kadar insan burada mağdur bekliyoruz.
Neyi anlamıyorsunuz?
Beyefendi, bakın. Bunu gösterdiği aşı olduğu gözükmüyor.
Bak sen bunu sisteme girdin mi aşı oldu gözüküyor.
Gözükmüyor beyefendi.
Ya bana mı öğretiyorsun ya?
Ya ben, ben de bakın.
Sen de Sen de işin içindesin ya.
Sen de içindeyiz ya. Bakın orada bir...
Ya git Allah'ın Beyefendi.
Beyefendi.
Cahil cahil konuşuyorsun ya.
Alabilir misin?
O zaman formu niye?
Adam gitti çoktan. Yok öyle boşuna
Aşı yapmasıyla sıra gelmez.
Çek, çek boydan da çek.
Daha saat dokuz, dokuzun geçi aldı.
dokuz, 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 on, dokuz.
İş yapıyor.
Bir hemşire var.
Bir hemşire.